Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Böyle
Bugün günlerden melemen yapıyoruz canlar.
Anne çok seviyorum beni. Ben çok seviyorum.
Benim oğlum melemen çok seviyormuş.
Şey yapıyoruz. Anne. Bilmiyoruz.
Bugün bazanın içinden kışlıkları çıkardık. Artık. Hava bugün yağmurluydu.
Anne bunu açıyor.
Geceden başladı yağmaya. Ondan sonra durdu. Onun soğuğu oldu bayağı bir. Bugün serin yani soğuk. Ben de bazanın içinden <coughs> bugün kışlıkları çıkardım.
Bak. Ben başı tuttum. Ben anne. Anne. Ben başı tuttum.
Tamam anne.
Çalışıyor.
Tabii haliyle yatak odam olduğu için orayı çekemedim. Çekmem de. Eşim melemen istedi. Ona melemen yapacağız. Yani kendimize melemen yapacağız.
Anne bana yapma.
Bugünün menüsü melemen ve makarna.
Sonra yemedim.
Canlarım buyurun gelin yiyelim. Turşu çıkartırız.
Anne düşsün anne.
Siz neler yapıyorsunuz? Ne yemekler pişiriyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Menünüzde neler var, neler yok?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Anne, burası.
Annem.
Ha?
Ne? Şöyle biberimi, soğanımı doğrayayım.
Aşağı. Anne.
He.
Şöyle.
Anne geç. Anne bunu attı.
He?
Bunu attı.
Burnun aktı.
Evet.
Anne, benim oğlum hastalanmış. Dur. Dur, peçete alalım. Gel.
De.
Gel.
De. De.
Yap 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 yap.
Bak.
Hani.
Bak.
Okey. Hani yap bakayım. Gel. Allah nasip ederse de cumartesi sobayı kurmayı düşünüyoruz.
Sana.
Bakalım o güne çıkarsak Allah'ın izniyle sobamızı da kuralım. O da aradan çıksın.
Ben çıkacağım.
He.
Bebe. Seni sokacağız. Seni sokacağız. Çadır. Seni sokacağız. Çadır. Sesini sokacağız. Seni sokacağız. Sokacağız. Yaş. Yaş dur. Kuzu da yiyeyim.
Şu tahta da devamlı kayıyor. Soğanlar köyden geldiği için vallahi zehir zehir. <laughs> Ne yapıyorsun lan? İğne mi yapıyorsun? He?
Yapıyor.
Ne yapıyor?
Şey yapıyor.
Ne?
Çiçeği.
He?
Çiçeği yok.
Çıkarıyor mu?
Abisi çiçeği.
Anne, sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ha?
Melemen.
Ha?
Melemen.
Ama seni ne yapıyorsun?
Baban istedi ya.
Ama ben şimdi.
Sen mi istedin?
Sen seni.
Evet.
Sen seni.
Benim oğlum melemen istedi. Ben de oğluma melemen yapıyorum. Değil mi?
Ha.
Evet.
Evet. Bak. Bu ne?
Şöyle iki tane domatesimi doğrayayım.
Ama ondan değil.
Aslında bunlar artık melemen olmaz ama kışlık melemenlerimizi de yaptık. <coughs> Eşim bundan istedi. Bugünlük yapalım bakalım.
Anne.
Domateslerimi soyayım.
Anne.
Heh.
Yatıyorsun. Anne. Çatı. Anne. Anne. Anne çatı. Anne çatı. Anne çatı.
Bak Ecrin'in yaş günüymüş. Yaş günü kutluyorlar. Sesleri geliyor.
Yatıyorsun dolatacak.
Hı?
Yatıyorsun dolatacak. Yatıyorsun dolatacak.
Sen çok mu seviyorsun domates? Ondan mı hiçbir şey yemiyor? Her şeyi çok seviyorum diyorsun ama hiçbir şey yemiyorum. O ne olacak? Gördüğü her şeyi istiyor yemek için. Biz de tabi dayanamıyoruz, alıyoruz. Ama hiçbir şeyde yediği içtiği yok.
Anne.
Heh.
Ama yemiyorsun. Düşürdüm. Avucu ve düşürdüm adamı dedim.
Hı?
Anne.
Hı.
Anne çat çat. Anne çat çat. Anne çat çat.
Refik bizim bu tüp <coughs> gaz kaçırıyor galiba. Bak gaz koktu lan.
Oldu.
Kaç bakalım anne. Ay Allah korusun. Bugün deprem oldu İzmir'de.
Anne gibi. Gibi.
Vallahi oturduğumuz yerden <coughs> sallandık, hissettim bayağı. Soğanım, biberim kavrulsun güzelce ne. Ondan sonra domatesimi atacağım. Soğanlar kavrulurken şeyi de attım ben. Tuzunu da attım.
Anne çat çat. Ah.
Onlar bir güzelce kavrulsun.
No no no.
Sonra bunu dökeceğim. Azıcık bu kavrulduktan sonra şişe domatesini bir tane üzerine dökeceğim.
Anne. Anne.
Eşim işe yemek götürüyor çünkü öyle yetmez. <coughs> Çöpümüzü de atalım.
Çara çara.
Evet canlar.
Çara çara çara.
Dur bir.
Evet çara çara çara.
Şimdi söyle.
Çara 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 çara.
Evet canlar.
Evet çara.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Söyle, abone olmayı unutmayın de.
Görüşürüz.
Hadi lan.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın de, söyle çabuk.
Görüşürüz.
Soğanım, biberim bu şekilde burada kavruluyor.
Tuzunu attım. Daha güzel kavrulsun diye. Şöyle kavrulsun. Domatesimizi de doğradık. Domatesim de burada. Doğradım. O kavruldu mu? Domatesimle soğanla biber kavrulduktan sonra domatesi atacağım. Kavrulsun. Ondan sonra üzerine yumurtasını kıracağız. Al size melemen. Ondan sonra yanına makarna yapacağız. Sallama anne. Böyle kavrulsun. Soğan, biber. Tekrar görüşelim canlar.
Bir de sonra.
Soğanım kavruldu iyice. Şimdi domatesini atayım.
Anne ben nasıl yaptım? Ben nasıl yaptım? Ben nasıl yaptım?
Gördüm anne.
Ben nasıl yaptım? Anne.
Domateslerim de kavrulsun.
Anne.
Bir dakika anneciğim.
Ben nasıl yaptım?
Böyle.
Ben nasıl yaptım?
Ondan sonra tekrar görüşelim canlar. Şöyle kavrulsun.
Anne. Anne.
Anne. Domatesim de kavruluyor. İyice kavrulsun. Ben iri iri doğruyorum. Çünkü iri seviyoruz melemeni. Böyle çok cıvık bir şekilde, minik minik bir şekilde sulu sevmiyoruz. İri doğruyorum. Soğanını, domatesini, biberini öyle koyuyoruz içine. Öyle işte canlar. Buyurun gelin yiyelim. Hep beraber. Hala gripim, hala hastayım. Hiç keyfim halim yok.
Ah.
Ne o anne?
Fotoğraf. Fotoğraf aldım.
Aferin.
Yanına makarna yaparım. <coughs> Turşu çıkartırız. Öyle oturur yeriz. Allah'ın izniyle. Domatesim kavruldu mu tekrar görüşelim canlarım.
Sana ne yapıyorsun?
Canlar ne yapıyorsunuz? Biz ne yapıyoruz? Melemenimizi yaptık.
Ya.
Yaptık derken yumurtasını kırmadık. Babamızı bekliyoruz. Babamız gelince kıracağız sıcak sıcak. Şey yapacağım. Makarna suyu koyacağım. Daha biraz daha koyacağım.
Ben çok seviyorum.
Evet, benim oğlum makarnayı çok seviyor. Her şeyi çok seviyor. Ama hiçbir şey yediği yok. Değil mi annem?
Evet.
Evet.
Evet, değil. Değil mi?
Bu şekilde ben salatalıklarımı rendeleyip dolaba koymuştum. Kışın cacık yaparız diye. Şimdi kış geldi artık zaten.
Yolda.
Bugün kışın geldiğini anladık. Vallahi anladık.
Ben sizi yapıyorum.
Hemen suya tutalım. Poşetinden çıkıyor zaten. Suya tutunca. Böyle cacık yapacağım. Sizi de şöyle alayım biraz, bir dakika.
Sana ne yapıyorsun?
Yoğurdumu alayım. Biraz şöyle yeterli.
Sana su yapıyor. Sana su nerede? Üçüncüsü nerede?
Hı?
Üçüncüsü nerede?
Hangi su?
Bu.
İçindedir annem.
Kafası bunu.
Dikkat et anneciğim. Yavaş. Tamam. Yavaş ol.
Ne?
Yavaş ol anne. Kaç oradan. Kaç artık annem oradan.
Kaçım.
Hı.
Ama bu şey.
Ben yemeklerimi biraz fazla yapıyorum. Çünkü eşim iş yerine yemek götürüyor.
Anne.
Ayakkabı sitesinde, ayakkabıcılarda çalışıyor. Ayakkabı yapıyorlar. O yüzden iş yerinde yemeği yok.
Anne.
He.
Çay. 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 Parça. Çay.
Evden götürüyor.
Anne parça parça.
Dışarıdan yemeğe kalsa biliyorsunuz fiyatların pahalılığını.
Parça. Anne parça.
Şöyle sarımsak rendeledim.
Aa, dikiş. Dikiş. Dikiş.
Tamam.
No.
Bir dakika ama bak. Bir saniye anneciğim. Tuzumuzu atalım.
Anne şunu şu.
Bir dakika anne. Bir dakika anne. Bir dakika.
Anne nasıl aç?
Tuzumu da attım.
Anne nasıl?
Ondan sonra salatalığımı şöyle biraz önceden çıkarsaymışım iyiymiş. İnşallah açılır. Tencereyi delmeyelim.
Bak ben nasıl koyacağım?
Hiç dolaba koymama gerek yok. Suyumu da dolaptan aldım. Soğuk.
Anne şunu aç.
Hemen biraz koyacağım.
Anne şunu aç.
Tamam.
Şunu aç.
İşte böyle kış günü her yeri ıslak sen. Bu burada böyle şeyle beraber erir canlar suyun içinde.
Anne. Parça.
Kapatalım ağzını.
Yok yok
Melemenimin domatesi, biberi, soğanı kavruldu.
Çok
Yumurtaları için eşimi bekliyorum.
Susadım.
Makarnam için de suyumu da koydum.
Anne. Şurada. Susadım.
Tamam anneciğim. Soframızda görüşmek üzere.
5, 3, 3, 3,
Bulanık gözüküyor mu diye baktım. Makarnamı haşladım. Domateslerimi rendeledim. Bir tane tavuk bulyon çıkardım.
2, 3,
Şimdi makarnamın suyundan alacağım biraz. Şöyle aldım. Tavuk bulyonumu da içine attım. Bu burada erisin.
No, no, no.
Makarnamız oldu. Makarnamı süzeyim.
Da, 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 da,
He?
da.
Dökeyim. Dur, o değil, o değil. Dur.
Bunlar.
Bir dakika annem, o domates.
Bunlar.
Çek ellerini. Annem bırak onu. Hadi al.
Anne, oturursun burada. Aç, dört,
Tenceremi koyayım. Bizim yağımız. Margarinimiz de kalmamış.
Anne, dört,
Hı? Biraz margarin attım. Biraz da sıvı yağ. Döktün mü Refik? Öyle olmaz ki anneciğim.
Yok,
Ye hadi düzgünce ye. Şimdi domatesimi kavurayım. Domatesimi de dökeyim.
Bana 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 bana
Hı.
bana ne?
Evet.
Kavrulsun. Melemenin altını da yakalım.
Hı.
Bak ya.
Bitti.
Ya
Yumurtalarını kıralım. Bir koli yumurta kaç para?
Ah.
100 lira.
100 liraymış canlar bir koli yumurta.
Ah.
Tamam.
Tamam.
Aa, tamam artık.
Tamam, kapat Refik.
Dur az
Ne? Ha.
Allah sonumuzu hayır etsin bu gidişle, bu pahalılıkla.
Baba sen.
Şimdi domatesime biraz salça atayım. Rahatsız olmazsınız inşallah. Düşmedi bir türlü. Domatesini de kavurayım. Salçasını pardon. Şimdi bu tavuk bulyonu atacağım içine. Domatesimin içine. <laughs> Makarnamı da içine atayım. Karıştırayım. Soframı hazırladığımda görüşelim canlar. Canlar, sofram bugün de böyle. Melemenim. Tavuk suyuna domatesli makarnam. Soğan kestik. Refik Bey domatesli yemez. O yüzden ona biraz sade ayırdım. Cacık, turşu. Bu şekilde soframız. Buyurun gelin yiyelim. Göz hakkınızı helal edin. Kanalımızda kalın. Abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.